Beğendiniz mi? Neler söylemek istersiniz?
Beğendiniz mi diyor.
Beğendik. Çok güzel. Allah razı olsun buraya getirdiğiniz için. Şimdiye kadar hiç işitmedik yani, görmediydik yani.
Nerede oturuyorsunuz? Burada mı oturuyorsunuz?
Burada oturuyoruz. İlk defa burada gördük. Allah razı olsun sizden.
Tavsiye ediyorsunuz.
Tabii. Seyrediyoruz, bakıyoruz. Ne güzel. Sizlerden de teşekkür ettik.
Biz teşekkür ederiz. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi biz bu zamana kadar ben hacca gitmedim. En azından bize bu Kabe'nin önünde görmek nasip etti, oldu. Allah razı olsun. Şimdi devletimizden de Allah razı olsun. Bu zamana kadar tarihte böyle bir şey hiç görükmemiştir.
Evet.
Bir mahalleye bu şekilde kutsal emanetlerin gelip de vatandaş açılması çok büyük bir nimet yani. Bunu bilenlere. Ama bilmeyen nankör insanlar da var tabii ki. İnşallah Allah onları da hidayete erdirir.
Neler söylemek istersiniz?
Çok beğendik, çok beğendik, çok güzelmiş.
Ümre'ye, hacca gitmiş miydiniz?
İnşallah. Evet, bir kere hacca gittim. Bir kere de Ümre'ye gittim. Rabbim bir daha çağırsın inşallah.
Etkinliği nereden duydunuz?
Ben internetten takip ediyordum, oradan gördüm. Geldim inşallah.
Bu tarafta oturuyorsunuz galiba.
Böyle Keçiören'de oturuyorum ben.
Çok güzel, çok maneviyatı yüklü, tarif edilemez bir his. Çok duygulandık. Yani Kabe'ye gitmiş kadar oldum. Kabe örtüleri dokununca tarif edilemez bir duygu.
Tarif edilmeyecek bir sergi. Yani böyle bir şey herkesin gelip görmesini tavsiye ederiz.
Ümre'ye falan gitmiş miydiniz, ilk defa mı görüyorsunuz?
Hayır, ilk defa görüyorum. İnşallah Rabbim o günlerde nasip eder.
Amin. Beğendiniz mi? Neler söylemek istersiniz?
Çok güzel, çok beğendik.
Tavsiye ediyor musunuz?
Çok tavsiye ediyorum. Herkes gelsin yani.
Söyleyecek bir şey yok ya. Çok güzel.
Ümre'ye gittiniz mi? Hacca gittiniz mi?
Ümre'ye gittim. Hacda çıkmıyor. Nasip.
Ümre çekilişine de katılmak istiyoruz bu arada.
Hac çekilişi.
Evet.
Takipçinizim.
İnşallah.
Aa, harika.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Aşağıda kayıt oluyorlar galiba. Oradan bakabilirsiniz.
Evet.
Valla çok beğendik.
Evet.
Ben ilk defa geliyorum. Bu binaya da ilk defa geliyorum.
Aha.
Hayran kalmamak elde değil tabii ki.
Nereden duydunuz etkinliği?
İnternette.
Gördünüz.
Evet, sosyal medyadan duyduk.
Neler söylemek istersiniz?
Çok keyifliydi. Yani Allah her daim.
Tüm vatandaşların ziyaret etmesini dilerim. Manevi bir havası var. Resulullah Efendimiz'e hayattayken göremedik ama en azından ondan kalan emanetleri burada ziyaret etme şansını bulmuş oluyor arkadaşlarımız, kardeşlerimiz. Biz de geldik o niyetle. Rabbim kabul eylesin. Sanki Resulullah Efendimiz'i ziyaret etmiş gibi düşünüp o niyetle geldik. İnşallah dünya gözüyle de rüyada da uyanıkken de görmeyi Rabbim nasip eyler.
بسم الله الرحمن الرحیم. ما نام من جمیل است، از افغانستان هستم و امروز آمدیم به دیدن زیارت موی مبارک از حضرت پیامبر.